Merhaba değerli arkadaşlar, ben İMT Hocanız. Hepinize Deniz'den sesleniyorum. Hız Yayınları 5. sınıf matematik güncel müfredat haftalık kazanım denemelerinden ikincisini birlikte çözüyoruz. Şekildeki kareli kağıt üzerinde verilen hangi iki doğru birbirine paraleldir? Şimdi paralel olabilmesi için asla kesişmemesi gerekiyor. Şimdi şunu uzatacak olursak bakın aslında şununla kesişebileceğini görebiliriz. Ya da işte şunu uzatırsak ya da işte şunu uzatırsak yine bir kesişme olacağını görebiliriz. Ancak K ve M'ye baktığımızda aralarındaki uzaklıklar asla değişmiyor ve uzattığımızda kesişme ihtimalleri yok. Zaten gidiş yani çiziliş şekline de bakarsak bakın 1'e 1, 1'e 1, bunda da 1'e 1, 1'e 1 şeklinde gidiyor. O yüzden biz burada K ile M birbirleriyle paraleldir diyebiliriz. Doğru cevap burada A seçeneği olmalıdır. P ile R, tekrar söylüyorum. P ile R de olmaz. Neden? Bunları uzattığımızda P ile R de yine kesişecektir. R ile M, R ile M'nin kesiştiğini zaten göstermiştim. Bakın şurada K ile P. K ile P nasıl olur hocam? Bakın K ile P'yi de şöyle uzattığımda yine kesiştiklerini görebilirim. Yani buradaki şart aralarındaki uzaklıklar değişmeyecek ve kesişmeyecekler diye düşünebilirsin. Aşağıdaki kareli zeminde gösterilen ışın özdeş çemberlerle eşit uzunluktaki parçalara ayrılmıştır. Buna göre bu çemberlerden birinin çap uzunluğu kaç birimdir denilmiş. Şimdi burada özdeş çemberler var ve birim şeklinde söylendiği için ben şöyle düşünebilirim. Bakın şurası merkezi 1, 2. Burası 2 birim yarıçapı. Biz bunun çapını bulmak istiyorsak çapı da ne olacaktır? 2, 2 daha 4 birim olacaktır. Doğru cevap burada Denizli D seçeneği olmalıdır. Aşağıda verilen çemberin merkezi AOB açısının köşe noktasıdır. Bu çember ile AOB açısının kolları C ve D noktalarında kesişmektedir. Çemberin çap uzunluğu 10 cm olduğuna göre OC ile OD uzunlukları toplamı nedir denilmiş. Şimdi çap uzunluğu 10 santim olduğu için yarı çapımız burada 5 santimetre olmalıdır. Yarı çapımız 5 santimetre. O zaman burası da yarıçap olduğu için bakın merkezden çemberin üzerindeki noktaya çizilen bakın doğru parçası. O zaman yarıçap 5 santimetre diye buna da yazdım. O zaman OC uzunluğuyla OD uzunluğunun toplamı 5, 5 daha 10 yaptı. Doğru cevap burada Ceyhan C seçeneği olmalıdır. Aşağıdaki birim kareli zemin üzerinde gösterilen M doğrusuna dik olan farklı doğru parçaları gösterilmiştir. Buna göre bu doğru parçalarından hangi ikisinin uzunluğu birbirine eşittir denilmiş. Şimdi sayalım burada böyle 1, 2, 3, 4. Bakın AB'nin 4 birim. Hatta böyle direkt üstüne 4 diye yazacağım. 1, 2, 3, 4, 5. EF'nin 5 birim. Buna da 5 yazacağım. CD'ye bakıyorum. 1, 2, 3 birim. Buraya da 3 yazacağım. GH'ye bakıyorum. 1, 2, 3, 4 birim. O zaman biz burada şunu söyleyebiliriz. AB doğru parçasıyla GH doğru parçası birbirleriyle eşit uzunluktadır. Doğru cevap burada D seçeneği Denizli olmalıdır. Şekildeki kareli kağıtta çizilen şekle göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi KL doğru parçasıyla NO doğru parçası paralel midir? Değildir. Nedeni de şudur. Çiziliş şekilleri birbirine zaten benzemiyor. Neden? Mesela burası 1'e 1 şeklinde giderken burası tam olarak 1'e 1 gitmiyor. Bu durumdan dolayı aralarındaki uzaklıklar değişecektir. O yüzden paralellik sağlamamaktadır. Velev ki buna takıldın, atla bir KL doğru parçasıyla LM doğru parçası diktir. Evet diktir. KL doğru parçasıyla LM'nin dik olduğunu şöyle gösterebilirim. Bakın tam şu doğru parçası bu karedeki şu 90 derecelik dik açıyı ortadan ikiye bölmektedir. Yani burası 45'tir bakın. Burası 45'tir. Şurası da 45'tir. Yani bu da ortadan ikiye bölmektedir. O sayede burası dik açı olmaktadır. Yani 90 derece olmaktadır şurası. Ve o yüzden burada diktir bu iki doğru parçası diyebiliyoruz. Doğru cevabı bulduk. Bursa'yı işaretledik. Diğerine yine bakalım. LM ile MN birbirine paralel midir? LM ile MN'nin paralel olma şansı hiçbir şekilde yok. Zaten kesiştiklerini görebiliyoruz. MN ile NO diktir deniliyor. MN ile NO'nun dik olma şansı yok. Arada bakın dar açı olduğunu da şuraya görebiliyorum. Ayrıca hani burada MN ile NO dik kesişmesi için 90 derece görebilmemiz lazım. Onu göremiyoruz burada. O yüzden bu da yanlıştır. Doğru cevabımız Bursa olmuş oldu. Aşağıda birbirine paralel olan iki farklı boru hattı verilmiştir. Şimdi bu boru hatlarının arasına dik olacak biçimde şekildeki gibi iki farklı boru takılıyor. Takılan borulardan birinin uzunluğu şekilde verildiğine göre diğer borunun uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi paralel doğru parçaları arasındaki uzaklıklar birbirine eşit olması gerekiyor. O zaman burası 30 santimetre ise burası da 30 santimetre olmalıdır. O zaman doğru cevap burada Denizli D seçeneği olacaktır. Aşağıda şekil 1'de birbirine paralel park edilmiş iki aracın hem ön hem de arka tekerlekleri arasındaki mesafeler Verilmiştir. Bu iki aracın arasına paralel olacak biçimde şekil 2'deki gibi bir araç daha park edilmiştir. Bu aracın genişliği 2 metre olup bir diğer araç ile ön tekerlekleri arasındaki mesafe 1 metredir. Buna göre bu aracın diğer araç ile arka tekerlekleri arasındaki mesafe kaç metredir? Şimdi paralel olduğu söylendiği için burası 1 metre ise yine şurası 1 metre olacaktır. Burası 2 metre ise burası 2 metre olacaktır. Hatta onun rengini değiştireyim şöyle buradan hop 2 metre diye yazayım. Bu 1 metre, bu 2 metre diye böyle yazdım. Şimdi normalde burası 6 metreydi. O zaman 6 metreden 3 metreyi düşersem burası soru işaretli yerde 3 metre olmalıdır. Doğru cevap burada B seçeneği Bursa'dır. Aşağıda K merkezli çember biçimindeki bir oyun alanı gösterilmiştir. Başlangıçta bu çemberin merkezinde duran 4 oyuncu doğrusal bir şekilde yürüyerek şekildeki gibi A, B, C, D noktalarına ulaşmışlardır. Hangi oyuncuların yürüdükleri yolun uzunluğu birbirine eşittir deniliyor. Şimdi hepsi merkezden yürümeye başladıkları için ve şurada Aleyna ile Berkay tam şu iç çemberin olduğu noktalara gelmiş bak. Yani şurası yarıçapsa burası da yarıçaptır. Yani ikisi o zaman eşit uzunlukta yürümüştür diyebiliriz. Aleyna, Berkay, doğru cevap A seçeneği olmalıdır diyeceğiz. Hocam Doruk niye olmuyor? Doruk dıştaki çembere kadar gitmiş. O daha fazla yürümüş diyebiliriz. Bu şekilde bir yorum yaptık. Aşağıda verilen birim kareli deftere çizilen iki doğru parçası arasına şekildeki gibi özdeş iki gönye koyulmuştur. Gönyelerin üst ucu AB doğru parçasıyla çakışırken alt kenarı da CD doğru parçasıyla çakışmaktadır. Buna göre AB doğru parçasıyla CD doğru parçası için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Şimdi burada AB ile CD arasındaki dik uzaklıklar değişmiyor. Yani o zaman burada bir paralellikten bahsedebiliriz. O zaman bunlar birbirlerine paraleldir diyeceğiz. Doğru cevabımız Ceyhan olmalıdır. Uzunlukları eşittir denilmiş. Hayır, saydığımızda bile eşit olmadığını anlayabiliyoruz. Zaten bakarak da anlayabiliyoruz bu arada. Hani burada birim karelerden bakın AB daha fazla, CD daha az gözüküyor. Birbirlerine dik olma ihtimalleri yok. Belirli bir noktada kesişme ihtimalleri de yok. Özdeş iki gönye koyulmasındaki amaç aralarındaki dik uzaklığın eşit olduğunu göstermek ve paralel olduklarını göstermek içindir. Aşağıda kareli zeminde Emre, İlayda ve Arda'nın bir mahallede yürüdüğü doğrusal yolların bir kısmı farklı renklerde modellenmiştir.
Bilinenlere göre Emre ile İlayda'nın yürüdüğü yollar birbirine diktir. Elif ile Emre'nin yürüdüğü yollar birbirine diktir. İlayda mavi yoldan, Arda da pembe yoldan yürüdüğüne göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Şimdi burada bir kere biz şunu biliyoruz. İlayda mavi yoldan yürümüş. O zaman bu İlayda. Tamam mı? İlayda yazdım. Sonra diğer Arda da pembe yoldan yürümüş. Bu da Arda. Tamam, bunu da yazdım. Sonra Emre ve İlayda'nın yürüdüğü yollar birbirine dik. He, İlayda buydu. Dik olabilmesi için Emre'nin artık yeşil olması gerektiğini söyleyebilirim. Neden? Çünkü bak burada bunu alıp şuraya çizsem, şöyle çizsem 90 derecelik açıyı görebiliyor muyuz? Evet, bak bu tam 90'ı ortadan bölerek geliyor. 45, bu da bölerek geliyor. 45, 45, 90'ı veriyor. O zaman burada yeşilin biz kim olduğunu söyleyebiliriz. Emre olduğunu söyleyebiliriz. Tamam. Daha sonra Elif ile Emre'nin yürüdüğü yollar birbirine dik. Şimdi Emre bu. Emre ile dik olacak şekilde başka kim olabilir? Bakın şuraya alırsak bunu. Şununla yine dik olduğunu görüyoruz. O zaman kırmızı da kimdir? Elif'tir diyebiliriz. Tamam. Bakın bunda hani şurası 45 45. Yani her ikisi de o 90'ı ortadan ikiye bölerek geliyor. O zaman 45 45 90 dik kesişmiş oluyorlar. Tamam. Sonra devam ettiğimizde kim kaldı burada? İlayda'yı yazdık. Bak İlayda'yı yazdık. Elif'i yazdık. Arda'yı yazdık. Emre'yi yazdık. Morla alakalı olarak hiçbir şey söylemedik. Tamam. Sonra İlayda burada bize hangisi doğrudur deniliyor ya. Emre mor yoldan yürümektedir deniliyor. Hayır, doğru değildir. Yani Emre yeşil yoldan yürümektedir. Elif kırmızı yoldan yürümektedir. Evet bak bu doğrudur. İlayda ile Elif'in yürüdüğü yollar birbirine diktir. Şimdi İlayda ile Elif'in yürüdüğü yollar birbirine dik değildir. Yani böyle bir şey söyleyemeyiz. Hatta bunu böyle uzatacak olursak bakın şöyle uzatırsak, şöyle uzatırsak aslında bunların paralel olduğunu gözlemleriz. O yüzden diktir denilmesi yanlıştır. Elif ile Arda'nın yürüdüğü yollar birbirine paraleldir denilmiş. Arda bu. Elif bu. Paralel olma şansı mümkün değil, yok. O yüzden bu da yanlıştır. Doğru cevabımız burada B seçeneği Bursa olmalıdır. Aşağıda ön yüzü dikdörtgen biçiminde olan bir kitaplık gösterilmiş. Bu kitaplığa tabanı, bu kitaplığın birinci rafın tabanına paralel olan bir raf daha eklenecektir. Eklenecek olan rafın bir ucu şekildeki A noktasında bulunan menteşeye takılacaktır.
Diğer ucuysa şekildeki K, L, M, N noktalarında bulunan menteşelerden uygun olana takılacaktır. A ve K noktalarının birinci rafın tabanına olan uzaklıklarıyla L, M, N noktalarının aralarındaki uzaklıklar şekilde verilmiştir. Tamam. Buna göre eklenecek olan rafın diğer ucu hangi noktadaki menteşeye takılmalıdır? Şimdi paralellik söz konusu olduğu için burası 22 olduğunda burası da 22 olması gerekir. O zaman 13, 9 daha 22. Yani biz nereye takmalıyız? L'ye takmalıyız ki burası da 22 olsun. Burası da 22 olmuş zaten. O zaman bunu böyle birleştirdiğimizde paralel bir raf eklemiş oluruz. O zaman doğru cevabımız burada B seçeneği Bursa olmalıdır diyeceğiz. Aşağıdaki şekil 1'de çember şeklinde bir kurabiye kalıbı verilmiştir. Görüyoruz bakın o kurabiye kalıbını. Çapı 10 santimetre. Kesilen kurabiye hamuru da görülüyor burada. Tamam. Sonra bu kurabiye kalıbı şekil 1'deki hamurun üzerine koyularak bir kurabiye hamuru kesiliyor. Ardından kesilen bu kurabiye hamurunun merkeziyle kurabiye kalıbı çakışacak biçimde bu hamur tekrar kesiliyor. Evet, bunu da görüyoruz. Tamam. Son durumda elde edilen kurabiye hamuru şekil 2'deki gibidir. Buna göre son durumda elde edilen kurabiye hamurunun genişliği kaçtır? Yani bize şu soruluyor. Tamam, burada şöyle bir şey yapabiliriz aslında. Yarıçapımız 5. Burada bize asıl şey kesilen bu kurabiye hamurun merkeziyle kurabiye kalıbı çakışacak. Bakın şimdi kurabiye hamurunun merkezi şurasıysa o zaman kurabiye o kalıbının çakışması için biz burada hani şöyle bir şey söyleyebiliriz. Yani şuranın yarıçapı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi o zaman bu 10'du ya, yarıçapımız ne olacak? Yani çünkü merkezi çakıştığına göre o zaman buranın yarıçapı 5 olmalıdır. Yani burası 5 santimdir diyebiliriz. Doğru cevabımız burada Ceyhan C seçeneği olmalıdır. Özetlemek gerekirse yarıçapımız 5 ya. Burada kurabiye hamurunun merkeziyle çakışıyorsa bu kurabiye kalıbı, kurabiye hamurunun merkezi burası olduğu için şu uzunluk 5 santimdir zaten. Bana da zaten o uzunluk soruluyor. O zaman orası da 5 santimdir. Yarıçaptan gitmiş olduk. Aşağıda eş iki geometri şeridinin A noktasında birleştirilmesiyle bir açı elde edilmiştir. Geometri şeritlerinin birleşim noktası merkez olacak biçimde bir çember çiziliyor. Tamam. Bakın merkez burası. Yani şurası merkez. Bu çemberin bir kısmı şekildeki gibi şeritlerden birinin B noktasından geçmektedir. Buna göre bu çember çizgisi diğer geometri şeridi üzerinde K, L, M, N noktalarının hangisinden geçer? Şimdi burada sayacak olursak merkezden 1, 2, 3, 4, 5 birim gibi düşünebiliriz yarıçapımızı.
O zaman burada da 5 birim olacak şekilde geçmelidir. 1, 2, 3, 4, 5. O zaman nereden geçiyor? M'den geçiyor diyeceğiz. Doğru cevabımız Ceyhan C seçeneği olmalı. Aşağıda verilen birim kareli kağıdın üzerinde şekildeki gibi doğrusal bir kırmızı çizgi çizilmiştir. Görüyoruz. Bu kağıdın üzerine bir ucu A noktasında, diğer ucu kenar çizgisi üzerinde olan ve kırmızı çizgiye paralel olan, yani bu kırmızı çizgiye paralel olan bir doğru parçası çizilecektir. Buna göre çizilecek olan bu doğru parçasının diğer ucunun kağıdın B köşesine olan uzaklığı kaç birimdir? Şimdi çiziliş şekline baktığımızda aslında hani şurası bakın 1, 2, 3 aşağıya, 1, 2, 3, 4, 5 sola. 3'e 5 şeklinde gidiyoruz diye düşünebiliriz. O zaman burada da aynı şeyi yapabilirim. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Tam olarak şu noktaya geleceğim. Bak tam şu noktaya gelmem gerekiyor. O zaman işaretleyeyim ben onu. Tam bu noktaya gelecek şekilde paralel doğru parçamı çiziyorum. Yalnız bitmedi. Neden? Çünkü çizdiğimde diğer ucu kenar çizgisi üzerinde olması gerekiyor. Yani o zaman aynısından bir tane daha çizmem lazım. O zaman şöyle yapacağım. Yine sayalım. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Yani şu çizimi taklit ediyorum. Bakın 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Yani tam şu noktaya gelmem gerekiyor. O zaman yapalım. İşaretledim. Bu noktaya gelecek şekilde hop onu da çizdim. Ne oldu bakın? Evet, şu an oluşturduğum bakın doğru parçası o kırmızı çizgiyle paralel. O zaman bu noktanın B'ye olan uzaklığı soruluyor. Tamam, B'ye olan uzaklığını bulabiliriz. Sayalım o zaman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 birimdir. Doğru cevap burada A seçeneği Adana olması gerekir. Aşağıda yatayda ve dikeyde ardışık her iki nokta arası uzaklığın birbirine eşit olduğu bir telefon ekran kilidi gösterilmiştir. Bu ekran kilidinin şifresi 4 farklı doğru parçasından oluşmaktadır. Şifreyi oluşturan 3 doğru parçası şekildeki gibidir. Dördüncü doğru parçası SR doğru parçasına paraleldir. Bakın şimdi SR doğru parçasına paralel olacaksa onun çizimini taklit etmemiz gerekir. Ve onunla bakın SR ile arasındaki o dik uzaklıklar eşit olması gerekir. Şimdi o zaman dördüncü doğru parçası ne olabilir?
Oradaki çiziliş şekline baktığımızda bakın 1, 2, 3, 4, 1. 4'e 1 şeklinde gitmişim. Şimdi o zaman ben 4'e 1 olacak şekilde nasıl yapabilirim? Ona bakayım. Bakın 1, 1, 2, 3, 4. 4'e 1 çizecek olursam şöyle çizebilirim. Ancak o zaman o istediği şeyi elde edemiyorum. O zaman başka ne yapabilirim hocam? Başka şöyle deniyorum. Diyorum ki yani eğer SR'ye paralel olacaksa SR'ye paralel olacak şekilde şuradan da çizebilirim. Yani T'den itibaren de çizebilirim. Bakın 1, 2, 3, 4, 1. Yani şunu çizdiğimde hakikaten TV doğru parçası SR doğru parçasıyla paralel olmuş olacak. Çünkü bakın onu kopyala yapıştırdım yaptım gibi, hani kopyala yapıştır yaptım gibi düşünebilirsiniz. 4'e 1, 4'e 1 o çizilişi göstermeye çalıştım. Hakikaten çizelim bakın onu. Çizdiğimde TV doğru parçası gerçekten 1, 2, 3, 4 birim sağa, bir birim yukarıya. Bakın burada da 1, 2, 3, 4 birim sağa, bir birim yukarıya. O zaman bakın birbirleriyle aralarındaki uzaklıklar, dik uzaklıklar da değişmiyor. O zaman paralel olmuş oldu. Doğru cevap burada A seçeneği olmalıdır diyeceğiz. Değerli arkadaşlar, bir video çözümümüzün daha burada sonuna geldik. Bir dahaki video çözümlerde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.